Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün eğlenceli birikim serimizin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Squeak için kupa kas ay kutu kasıyoruz arkadaşlar. Hep bunu karıştırıyorum kutuyla kupayı arkadaşlar nedense. Yeni karakterimiz Squeak için kutu kasıyoruz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelirse çok sevinirim.
Abi yanındayım mı?
Hayır.
Yok.
Bir dahaki serimizde arkadaşlar.
İkimiz beraber orada.
Evet, ikimiz beraber olacağız ve efendim.
Abi bak benim video içinde ikimiz gidiyor o yana.
Hmm.
Abi sen hiçin abimin diğeri bitinde ikimiz gidiyor dertler.
Evet.
Ama hem de abi.
Tamam.
Ama bu ne abi bir çeksin bakış
Videodan sonra, tamam mı? Önümüzdeki eğlenceli birikim videomuzda da arkadaşlar e, tüm karakterler için kutu kasıyoruz değil mi Buğlem?
Havalandırma güzel olmuş.
Abi neni dağıttığının ne?
Yeni karakterin ismi Buğlem. Yani yeni gelen karakterin ismi Squeak bak.
Yani bay adam mı?
Karadam değil.
Ha, buş bu mu mu?
Bak.
Onun içi delik mi onların içi?
Uzaylı.
Bir deneyim.
<laughs> Evet, şimdi bir deneyelim Squeak'imizi arkadaşlar.
Nasılmış?
Bak bak boksları yapıştır, yapıştırıcıların içi delik miydi arkası?
O dişi de adam ama.
Aynen, güçlü karakter yani ben Squeak'i sevdim.
Onun lastikle belki şu göbeklerine bile yapabiliriz.
Siz de Squeak'i sevdiyseniz arkadaşlar bu yoruma...
Hütü hütü yaşsın, şey yaşsın.
Oo, bak sarmış işte.
Aynen.
Temizlemiş yani toplamış bayağı.
Aa Buğlem, biliyor musun bunun için beraber kapak fotoğrafı da hazırlayacağız.
Ama ha, ilk de ikimiz de tanımıyor ona, ikimiz de yanım da tanımıyor diye yana. Ha, ikimiz bundan anlıyor soyun mu?
Ama Buğlemciğim ben şimdi bu videoyu senden oynamadan önce çek yayınlamam lazım ya. Seninle çekeceğimiz videoyu da yarın atacağım ya.
Aa, kaşar olsa tam kıvamında olur.
İşte onun için benim şimdi buna bir kapak fotoğrafı hazırlamam.
Yani mı?
Ha, se seninle çekeceğimiz videoyu yarın atacağım. Bugünkü videomuz da bu olacak, tamam mı?
Hayır.
Ama öyle.
Yani mı dertler benim videomu?
Ha, senin videonu bugün çekeceğiz ama yarın YouTube'a koyacağız. Onun için şimdi beraber bu video bittikten sonra senden kapak fotoğrafı hazırlayacağız.
Hayır bu ha oyun oynamaktan da bundan. Yani da benim işte.
Bu benimki de olmuş.
Benim istediğim olsun ya.
İçinde ne var?
Yanına da buna beğenmen oynayız.
Diş mi bu?
Öyle mi?
Olur Buğlemciğim. Şimdi arkadaşlar o zaman Squeak, Squeak için kutu kasmaya başlayalım. Ben Shelly alıp yalnız yıldıza gireceğim. Ee, yalnız yıldızı bu üçüncü ya da dördüncü oynayışım. Ben hiç yalnız yıldız oynamadım, biliyor musun Buğlem?
Hı hı.
Sen hiç oynadın mı yalnız yıldız?
Anlamadım.
Biliyor musun, ben de oynamadım.
Abi işi mi bu? Mavi?
Barley.
Hayır mı var?
Dur bakalım burada birisi var mı? Yok.
Var.
Arkadaşlar e, bu yalnız yıldızın amacını bilmeyenler için size hemen söyleyeyim. Bunun amacı e, karakterleri öldürerek, yani normal Brawl Stars gibi karakterleri öldürerek yıldız kazanmak. Hani ödül avında var ya, işte onun gibi bir şey. Ve bu kaldırıldı arkadaşlar Brawl Stars tarafından. Niye kaldırıldı ben de bilmiyorum. Keşke kaldırılım, kaldırılmasaydı.
Hı hı.
Değil mi Buğlem? Keşke kaldı. Ah öldüm. Tekrar bekliyoruz.
Bütün Adiyas'ın alması mı?
Hayır hayır. Allah, boncuğumuz da başıma geldi. <laughs> Allah dur.
Ben yani hep dostlardım.
Bir dakika, şunu öldürelim mi arkadaşlar? Öldürebilir miyiz? Öldürdük aynen. Çak.
Ama bunu baksana bunu.
Dur basacağım.
Bunu kim söyledi?
Gel.
Bondut'un adı Bondut.
Gel gel. Yani kuşumuzun adı boncuk olacak. Boncuğumuzun adı boncuk değil. Gel lan, gelme lan, gelme lan. <laughs> Vurma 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 vurma. Tamam, süper süper. Hayır, tik ultisini atarsa arkadaşlar çok kötü olur. Tik ultisini atarsa çok kötü olur. Tamam.
Bondut tat tat da diyorlar.
Aynen ya. Biz boncuğumuzu çok seviyoruz.
Ayısı da ay, ayı da bende yetti.
Allah. Gelme lan.
Oynak da almıştı
Evet.
babamdan. Annem isterdi ama.
Aynen annem işte ama.
Arkadaşlar. Ama üşüyor.
Evet arkadaşlar çok kötü, fena ısırıyor.
Ama beni abim ısırmadı, beni ısırdı hep.
Allah. Tamam, hadi gel odamıza geçelim buradan.
Arkadaşlar.
Allah Allah Allah, ölüyorum.
Abi bana
Arkadaşlar ölüyordum. <laughs> Hemen geldim. Evet şu an odamızdayız.
Arkadaşlar şimdi aramış bu yasa.
Ha, bizi göremiyorlar.
Pencere açık arkadaşlar. Pencere açık biliyor musunuz?
Ama ben bunu tatlat diye bunun içine batın diye açtım diyebiliyor, danışabiliyor.
Aynen konuşabiliyor.
Ama dik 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 dik.
Yuppi! Buğlem üç yüz yıldız puanı kazandık. Çak. Yaşasın.
Abi nerede?
Oha. Yeni bir şey geldi. Bakalım hemen. Oo, büyük kutu
Uşağı da hatta dalmasın.
geliyormuş bize. İnşallah gelir. O zaman bir taktik yapalım hemen.
Ne zaten abi tam?
Squeak çıkarma taktiği. Squeak'i şimdi yirmi kere tıklıyoruz. Bir.
Adi bak bu dört yüz bir şey.
Arkadaşlar yirmi kere bastık.
Hem de dikkat mi adaba?
Şimdi Squeak'e gelip yirmi kere geri çık yapıyoruz.
Arkadaşlar bana tep ve he he anneye batıyor, annene batıyor.
Bir.
Gitti mi? Ayamaçtım abicim. Tat şey ama boynum da arkadaşlar bakın.
yirmi. Tamam yirmi oldu. Karakterlerim de bunlar.
Da ha boynumdan yine da da biraz tutmadı ama ha da da tut.
Ben şimdi bunu azıcık böyle bekleteceğiz. Daha basmıyoruz. Sana bastıracağım, tamam mı? Ama ben bas deyince, tamam mı?
Bu yaşı ne oluyor?
Ben basma. Lütfen. Bekle.
Basın.
Böyle.
Abi birden başarmışım.
Bas. Bas. Bakıyoruz bir dakika. Kaç çıkmadı mı bakıyoruz.
Lütfen.
Çıkıyor. Çıkıyor. Pem. Pem çıktı. Pem çıktı. Çok büyük Pem çıktı. Pem çıktı. Pem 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 pem. Pem çıktı.
Bu da dişi zaten.
Pem. Arkadaşlar Pem çıktı.
Bakayım.
Bir dakika göstereceğim. Pem çıktı. Arkadaşlar çıktı.
Bakayım.
Efendim. Karakter. Pem. Bu ne bak?
Yeah, yeah.
Arkadaşlar ekran fotoğrafı alıyorum hemen.
Arkadaşlar bu dost düştü.
Pem çıktı buradan çak. Videoda Pem çıktı.
Anne ne yediğimi boynum.
O zaman Buğlem bir şey diyeceğim. Pem alıp bir girelim mi maça? Pem Pem çak Buğlem Pem çıktı çak. Allah.
Bu dost düştü de yaptı.
Evet ben Pem'i çok seviyorum.
Ben de. Bu şimdi ne didatlar bakalım.
Bakalım.
Of. Dört düştü.
Karlı hemen alırız arkadaşlar ya. Ya da alamaz mıyız? Bir de alamıyormuşuz. <laughs> Çok komik olurdu.
Abi benim de tas.
Bu, evet. Bak bunun ultisi can basıyor biliyor musun Buğlem?
Biliyorum. Adiyorsa ama bana da ha bir yaşta ha arkadaşında hayır madem bir yerden yiyip bitmeye başladı.
Arkadaşlar bu El Primo acaba azıcık salak mı? Çünkü ultisini boşa harcadı.
Adiyorsa bandımız işi ha eklet yani.
Evet arkadaşlar, boncuğumuz erkek biliyor musunuz siz?
Ya adiyorsa bu hep bizim yanımızda da bayıttırmış da var.
<clears throat> Evet, balıklarımız da var arkadaşlar.
Bunu tuttuk.
Hem de bir sürü var değil mi Buğlem?
Allah!
Bu El Primo'yu çabucak öldürebiliriz arkadaşlar bence.
Öldüreme işte bir de.
Ana bile öldüremez miyiz?
Abi öldüremedi. Öldüremiyor. Gitti ama.
Yok.
Benden. Arkadaşlar. Ha bayılmış hala bir şey açamadı.
Yok işte boncuğumuz. Ha, balığımız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dört deşit he dörtte beşiyor.
Evet arkadaşlar, balıklarımızın yemi kağıta benziyor.
Ama bunu yaşıyor.
<clears throat>
Ben ha, babam olmadan ha doktordim dövmedik.
Aynen.
Ama bitiye bir de yaşıyorsun. Adiyorsa bak he yaşına da dayın yoksa ölüyor.
Aynen.
Damazsanız yine yaşayamazsınız.
Aynen.
Abi bir ha bayit ha doktorsun oyunmuş var ya. Abi yana diyanıyor.
Ya Buğlem, Pem çıktı ya, çok değişik oldu. Ben Pem'i uzun zamandır istiyorum. Baksanıza arkadaşlar, Pem çok güçlü. <clears throat> Değil mi Buğlem?
Adiyorsa öyle bir şey ki kendi hiçbir şey dövmedik.
<clears throat> Arkadaşlar azıcık.
Adiyorsa birine bakın.
Oy. Çak. Uy, sen ne kadar güçlüsün.
Arkadaşlar sana bu pum.
Onların da acıdı canı. Oo, sen ne yaptın ya? Oo, bir de uçuk bakalım. <laughs> Gitti.
<laughs> Ayağımda diyormuşsun. Dörtteyim. Bakın.
Ama Pem çıktı ya Buğlem. Çok güzel oldu sence?
Ama bunun düşünü bir dayı ya ya. Ben hiç oynamıyorum için ben hiç gitmedi. Ben.
Tamam demedim.
Hmm. Ama bunu bana verir misin kimse?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Nasıl ya?
Unutmayın. Sizleri seviyorum. Pem uğruna on like gelirse bu eğlenceli birikim videosunun devamı gelecek.
Arkadaşlar.
Sizleri seviyorum. Bay bay.
Ama hadi.